Değerli Kalekim Usta Kulübü üyeleri, hepiniz bu akşamki canlı yayınımıza tekrardan hoş geldiniz. Çarşamba günleri akşam saat 20'de başlamış olduğumuz canlı yayın serimize bu akşam bir değişiklik yaparak akşam saat 19 itibariyle başlıyoruz. Ülke geneline alınan Covid-19 tedbirleri kapsamında alınan tedbirlere uyum göstermek adına akşamları her çarşamba akşamları saat 8'de gerçekleştirmiş olduğumuz canlı yayınımızı bir saat geri alarak artık saat 7'de yayınlarımıza devam edeceğiz ki sokağa çıkma yasağına ayak uydurabilmek adına, sokağa çıkma kısıtlamasına ayak uydurabilmek adına. Sizlerle bu akşam bildiğiniz gibi Kalekim Usta Kulübü Facebook sayfasında bir canlı post gerçekleştirdik. Canlı yayın konusuna sizlerin karar vermesi adına. Canlı yayın gönderisinin altına yapılan yorumlara baktık ki evet, Kalekim toz grubunda, yani seramik yapıştırıcısı, su yalıtım malzemesi, derz dolgu gibi ürünlerde zaten kendini ispatlamış bir marka olduğu için aynı zamanda da boya alanında da kendini ispatlayan bir marka olduğunu sizlere daha sağlıklı duyurabilmek adına Kalekim'in ürün gamı dahilinde yer alan Bi'Boya markalı ürünler hakkında konuşmamız gerektiğini söylediniz bizlere. Yapmış olduğunuz yorumlar doğrultusunda bu canlı yayının konusuna sizler karar vermiş oldunuz. Bu akşam canlı yayınımızda Kalekim'in Bi'Boya markalı ürün gamından bahsetmiş olacağız. Bu akşam Kalekim'in içerisinde yer alan boyalarda hangi ürünler var, hangi dallarda hizmet veriyoruz, vermiş olduğumuz ürün hizmetleri konusunda ürünlerin ne tarz özellikleri var, bunlardan bahsedeceğiz. Ama olmazsa olmaz bir konu var ki boyacılık mesleğine yeni soluk kazandıran birkaç da dekoratif üründen bahsederek hızlıca yayınımızı tamamlamaya çalışacağız sizlerle birlikte. Bu yayın esnasında da her hafta olduğu gibi bu canlı yayında da bizlerin sizlere bir ödüllü sorusu olacak. Bu ödüllü soruda da her akşam biliyorsunuz daha önce Adem Bey canlı yayın yaptığında işte seramik uygulama kitaplarını dağıttık sizlere. Bu kitaplardan da çok memnun kaldığınızdan bahsettiniz. Aynı zamanda bizler doğru cevap veren ustaların hesaplarına 100.000 hediye puan yüklüyorduk. Ama bu akşam canlı yayınında sürpriz bir hediye ile karşınıza çıktık. Bu akşamki canlı yayında sizlerin hesaplarına puan yüklemektense daha somut bir hediye vermeye karar verdik. Canlı yayının ilerleyen safhalarında da hem sizlere tekrardan soruyu soracağız hem de Kalekim'in WhatsApp hattını tekrarlayacağız. 0532 552 87 82 numaralı WhatsApp hattını tekrarlayacağız. Bu WhatsApp hattına canlı yayın esnasında doğru cevabı veren ustalara yine somut bir Kalekim Usta Kulübü hediyesini paylaşmış olacağız.
Dediğim gibi bu akşam Kalekim'in boya ürün gamı hakkında konuşacağız. Kalekim, evet, yayının başında söyledik, toz ürün gamı ile beraber kendi varlığına başlamış ama daha sonra ilerleyen süreçlerde bizler yapı kimyasalları firması olduğumuz için boya ürün gamı içerisinde de kendi varlığımızı sürdürüyoruz. Kalekim'in boyası var mı dediğimizde cevabımız evet. Kalekim'in boyasının markası nedir diye sorulduğunda Kalekim'in boyasının markası Bi'Boya markasıyla pazarda varlığımızı sürdürüyoruz. 2,5 yıl önce sizlerin de bildiği gibi boya ürün gamında köklü değişikliklere gittik. İşte İstanbul Ambarlı'da bulunan boya fabrikamızı kapattık. Balıkesir Organize Sanayi'de sıfırdan yepyeni bir fabrika kurduk 55 bin metrekare üstüne. Boya işini ciddiye aldığımızı gösterebilmek adına. Bu açılan yeni fabrikayla beraber hem ürün gamlarını yeniledik hem de boya alanındaki ustalardan almış olduğumuz geri bildirimlerle ürünlerimizi geliştirmiş olduk. Baktığımızda Bi'Boya'nın içerisinde neler var onlardan bahsedelim sizlere. Bi'Boya'nın içerisinde iç cephe boyaları, dış cephe boyaları, dekoratif malzemeler ve olmazsa olmaz konu yüzey hazırlık malzemeleri yer alıyor. Yani sizler Kalekim'de hem iç cephede hem dış cephede dekoratif ürünlerle dahil olmakla beraber yüzey hazırlık malzemeleriyle Kalekim'in boya markası olan Bi'Boya markasıyla ilgili boya işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Peki bu boya markasının içerisinde neler var onlardan bahsedelim hızlıca. Dediğim gibi iç cephe ve dış cephe boyalarından bahsedeceğiz. İç cephede de dış cephede de bizler boyaları sizlere anlatırken Trendy serisi ve Konfor serilerinden bahsetmiş olacak. Bu seriler arasındaki farklılıklar neler onlardan hızlıca bahsedelim. Arkadaşlar seriler arasındaki farklılıklar Konfor serisine geçildiğinde otomatik olarak daha teknik ürünlerle sizlere hizmet verebiliyoruz. İşte elastik boyalar, ahşap, metal gibi yüzeyler üstüne uygulanabilen akrilik esaslı insan sağlığına zararlı olmayan boyalarla sizlere hizmet veriyoruz ama dediğim gibi ilk serimiz Trendy serisi olarak karşımıza çıkıyor iç cephe serisi içerisinde. Burada sizlerin ve bütün ustaların bildiği gibi işte plastik boyamız bu seri içerisinde plastik trendi olarak karşımıza çıkıyor. Mat ve ipek mat boyalarımız bu serinin içerisinde karşımıza çıkıyor ve tavan boyamız tavan trendi olarak pazarda varlığını sürdürüyor. Peki Kalekim'de ipek mat boya ne anlama geliyor? Ondan bahsedelim sizlere hızlıca. Kalekim'de ipek mat boya arkadaşlar şu anlama geliyor. Kalekim'deki ipek mat boya yarı parlak diyebileceğimiz boyalardır. Bunların da karşılığı iki tane seride de karşılığı var. İpek mat trendi ve ipek mat konfort ürünleridir. Şimdi arkadaşlar Bu iki seri arasındaki farklılık nedir? Bu iki seri arasındaki farklılık, İpek Mat Comfort dediğimiz ürün İpek Mat Trendy'ye göre daha parlak diyebileceğimiz bir üründür. Yani sizler müşterinize İpek Mat Trendy'yi önerdiğinizde, parlak boya isteyen müşterinize İpek Mat Trendy'yi önerdiğinizde bunun daha parlağı var mı sorusunun cevabı evet, daha parlağı da İpek Mat Comfort ürünü. Mat boyalarda sizlerin de bildiği gibi daha mat tok yüzeyler çıkarmak adına ışığı daha az yansıtan boyalar olarak karşımıza çıkıyorlar. Bu iki boya arasındaki farklılıklar ne? Biraz o ipek matla mat arasındaki farklılıklar ne? Mat boyalar yüzeyde olası bir bozukluk var ise bu ufak bozukluğu tolere etme şansına sahiptir. Yani örnek veriyorum, siz yüzeyi bozuk olan bir yerde boya uygulaması yaptığınızda ister istemez ışık yansımasından kaynaklı olarak müşterinizin gözüne renkte dalgalanma gibi bir gölgelenme karşınıza çıkar ve bu da müşteride renkte dalgalanma gibi bir sıkıntı karşınıza çıkar. Ama bunu tolere etmek amacıyla yüzeydeki bu ufak bozuklukları gidermek, müşterinin gözüne çarpmaması adına mat boyalar tercih edilebilir. İpek mat boyalar ise ışığı rahat bir şekilde yansıtacağından dolayı, yüzey olarak parlak zeminler çıkaracağından dolayı ister istemez yüzey bozukluğunu daha rahat bir şekilde sizleri gözüne yansıtma durumu söz konusu olabilir. Ama tabii ki de bu işin nihai tercihini müşteri karar veriyor. Nasıl bir yüzey elde etmek adına müşteri parlak ya da mat tercihini gerçekleştirmiş oluyor. Ve sizler de bu açıklamaları müşterilerinize yapmış oluyorsunuz zaten. Peki, uzun uza plastik boya, tavan boyası bunları konuşmuyoruz. Birazcık daha teknik ürünlerden devam edelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar, dedik ki Comfort serisinin içerisinde birazcık daha teknik ürünler bulunuyor. Bu teknik ürünler nedir? İşte kolay temizlenen konfor, su bazlı parlak konfor, ısı tutan konfor gibi iç cephe boyalarımız yer alıyor. Sizlerle ilk başta su bazlı parlak konfor ürününden konuşalım. Normalde biliyorsunuz eskiden evlerin içerisinde bulunan ahşap malzemeler sentetik esaslı boyalarla boyanıyordu. Sentetik esaslı boyalar yapılan araştırmalarda insan sağlığına zararlı bir yayılım yaptığını, yani bir koku yayılımı yaptığı tespit edilmiş. Yapılan ürün geliştirmelerde ve insan sağlığına faydalı ürün geliştirme odaklı baktığımızda arkadaşlar su bazlı parlak konfor ürününü tasarladık. Neden tasarladık? İç cephelerde ahşap, metal gibi yüzeyler üstüne uygulanabilme kabiliyeti olan boyamızı tasarlamış olduk ama dikkat etmemiz gereken bir husus var tabii ki de. Akrilik esaslı bir boyayı sentetik esaslı bir boya üstüne uygulama yaptığımız esnada bir tutunma sorunu ya da bir Başka türlü işte pigment yanması gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenden dolayıdır ki sentetik esaslı boyaların üstüne su bazlı parlak konfort gibi akrilik esaslı ürün uygulaması gerçekleştirmeden önce muhakkak bir zımpara atarak daha sonra akrilik esaslı boyaya geçiş gerçekleştirebilirsiniz. Ki baktığımızda işte evde karşımıza çıkabilecek işte kapılar, mutfak dolapları gibi yüzeylerde su bazlı parlak konfort ürünlerini kullanma şansına sahipsiniz. Aynı zamanda bir de kolay temizlenen konfort diye bir ürün bahsettik sizlere. Arkadaşlar kolay temizlenen konfort boyalarda silinebilirlik sınıf sınıf olan bir durumdur. Yani sınıf 1'den sınıf 5'e doğru uzanan bir durum söz konusudur. Yani 1. sınıf silinebilirlikten 5. sınıf silinebilirliğe doğru ilerleyen bir süreçtir. İşte örnek veriyorum, tavan boyaları sınıf 4'tür. Bu tarz bu durumlarda işte kimse tavanını ovalamasın gibi şeylerle karşılaşılmadığından dolayı tavan boyasının silinebilirliği yoktur. Ama örnek veriyorum, iç cephe duvarında uyguladığımız bir ipek mat boyamız, yani örnek veriyorum Konfort ipek mat boyamız sınıf 1 özelliğine sahiptir. Çok iyi silinebilme özelliğine sahiptir. 1. sınıf silinebilirliğine sahiptir. Öte yandan da diğer ürün gamları da kendi içerisinde sınıflanarak devam ediyor. Peki kolay temizlenen konfort bu sınıfların neresinde? Tabii ki de adından da anlaşıldığı gibi sınıf 1 olarak karşımıza çıkıyor kolay temizlenen konfort. Ama şöyle bir artısı var. Boyada silinebilirlik ayrı bir husus ama boyada leke iticilik bambaşka bir husus. Kolay temizlenen konfor sayesinde yüzeye temas eden lekenin türüne bağlı olarak hızlı bir şekilde temizlenebilme kabiliyeti söz konusudur. Leke iticilik özelliği sayesinde yüzeye bulaşan boyanın daha rahat ve sağlam bir şekilde silinebilme, temizlenebilme kabiliyeti söz konusudur kolay temizlenen konfortta. Aynı zamanda iç cepheyle beraber Bi'Boya markasının altında dış cephe ürünleri de yer alıyor. Peki Bi'Boya ambalajına baktığınızda ya da herhangi bir boya markasının ambalajına uzaktan baktığınızda boyanın iç cephe mi dış cephe mi olduğunu anlayabilmek bazen mümkün olmuyor. Bizler ambalajlarımızı tasarlarken usta dostu bir tasarım yapmaya çalıştık. İşte iç cephe kapaklarını mor renkli tasarladık, dış cephe kapaklarını yeşil renkli tasarladık. Bu sayede sizler Kalekim'in boyası olan Bi'Boya markalı ürüne baktığınızda ürünün iç cephe mi dış cephe mi olduğunu rahatlıkla ayırt edebiliyorsunuz. Dış cephe ürün gamı içerisinde de yine Trendy ve Comfort serimiz mevcut. Trendy serisinin içerisinde bir tane ürünümüz var. Silikonlu düz dış cephe boyası olarak karşımıza çıkıyor. Comfort serisinin içerisinde yine iç cephedeki gibi artık ufak ufak teknikleşen ürünlerle karşılaşıyoruz. İşte nedir? Elastik Comfort, süper elastik Comfort, enerjik Comfort gibi ürünlerle karşılaşıyoruz. Peki bu boyaların özellikleri neler? Dış cephelerde ısı tasarrufu sağlayabilmek adına sizler mantolama uygulaması yaptırıyorsunuz ya da yapıyorsunuz. Evinizde daha az ısı sarf ederek daha verimli bir ısınma gerçekleştirebilmek için. Arkadaşlar, Bu ısı tasarrufunu sağlanan mantolama işleminde ister istemez binanın oturma hareketlerinden, levhaların genleşme hareketlerinden kaynaklı olarak çimento esaslı malzemede bir çatlak durumu söz konusu olabiliyor. Ya da sıva uygulamasında malzemenin hızlı suyunu kaybetmesinden kaynaklı olarak bir büzüşme çatlağıyla karşılaşabiliyorsunuz. Ve bu çatlak ilk olarak en son finishlediğimiz estetik yüzey olan boya yüzeyine yansımış oluyor. Bu tarz kılcal çatlaklarla yapılan işin bozulmaması ve daha uzun ömürlü bir mantolama sisteminde elde edilmesi amacıyla dış cephede elastik boyaları tercih edilmesi her zaman bizlerin önerisidir. Peki elastik boyalar hangileri Kalekim'de? Elastik Konfort ve Süper Elastik Konfort ürünleridir. Bu iki ürün arasında bir çatlak köprüleyebilme kabiliyeti yarışı vardır açıkçası. Süper Elastik Konfort ürünümüz %100 saf akrilik olarak karşımıza çıkan üründür ve 3.3 milime kadar çatlak köprüleyebilme özelliği olan bir üründür. Yani hızlıca göstermek istersek sizlere aslında şöyle bir süngere boya uygulamasını yapıp şöyle esnetmeye başladığımızda üründe herhangi bir şekilde kılcal çatlak ya da problem olmadığını sizler de görmüş olacaksınız. Yani %100 saf akrilik boyamız Süper Elastik Konfort. Peki bunun bir tık altı hangisidir diye soracak olursanız o zaman Elastik Konfort ürününü önerebiliriz. Süper Elastik Konfort'a göre çatlak köprüleme kısmına baktığımızda daha kılcal çatlakları köprüleyebilme yeteneği olan boyamız Elastik Konfort ürünümüzdür. Bir de yayına başlarken dedik ki sizlere boyacılık mesleğine yeni soluk kazandıran ürünler var. Aslında canlı yayınımızın ödüllü sorusu da burada birazcık devreye giriyor. Ben önden sizlere soruyu sorayım. Daha sonra anlatacaklarımın arasında sorduğum sorunun hızlı cevabını görmüş olacaksınız zaten sizler de. Arkadaşlar bu akşamki canlı yayın sorumuzun konusu aslında bir dekoratif ürün. İç mekanlarda brüt beton görüntüsünü sağlayabilmek ve ortam içerisindeki kötü kokuyu absorbe edebilmek amacıyla tasarlanmış, kullanıma hazır, renkli hazır sıvamızın adı nedir? Sorumuz bu. Tekrarlıyorum. İç mekanlarda brüt beton görüntüsünü sağlamak amacıyla tasarlanmış, kullanıma hazır, renkli ve ortamdaki kötü kokuyu absorbe edebilme yeteneğine sahip olan kullanıma hazır dekoratif sıvamızın adını soruyorum ben sizlere. Doğru cevabı da 0532 552 87 82 numaralı Kalekim'in WhatsApp hattına cevap veren ustalarımıza bu akşamki canlı yayında hediye bir sürpriz bir hediyemiz bulunacaktır.
Peki arkadaşlar, dekoratif ürünlere baktığımızda bizler sizlerle bu akşam betonart ve cam sıva ürünlerine değineceğiz. Betonart ürünü nedir? Betonart ürünü iç mekanlarda dekoratif beton görüntüsünü sağlayabilen bir üründür. Bu ürünlerde evet boya grubu içerisinde anlatıyoruz ama bu ürünleri kullanırken işte bir fırça, bir kestirme fırça ya da bir postaki rulo kullanmıyoruz. Bunları uygularken çelik polisajlı dekoratif malalar kullanıyoruz. Bu nedenden dolayıdır ki kullanıma hazır brüt beton dokusunu iç mekana yansıtan ürünlerin adı betonart. Peki ortamdaki kötü kokuyu absorbe edebilen ve aynı zamanda yine brüt beton görüntüsünü sizlere sağlayacak olan ürünümüzün adı da Betonart Fresh ürünüdür. Dediğim gibi doğru cevabı 0532 552 87 82 numaralı Kalekim WhatsApp hattına gönderen ustalarımıza sürpriz bir hediyemiz olacaktır bu akşamki yayında. Sorumuzu tekrarlayayım ben sizler için. İç mekanlarda brüt beton efektini sağlayan, kullanıma hazır ve ortamdaki kötü kokuyu absorbe edebilme yeteneğine sahip olan kullanıma hazır renkli hazır sıvamızın adını soruyoruz sizlere. Doğru cevabı da 532 552 87 82'ye yazan ustalarımıza sürpriz hediyemizi göndermiş olacağız. Peki cam sıva diye bir üründen bahsettik. Cam sıva ürünümüz nedir? Arkadaşlar içerisinde cam parçacıkları ve bağlayıcı bulunan ürünümüzün adı cam sıva olarak karşımıza çıkıyor. Betonart, Betonart Fresh ve cam sıvanın kesiştiği ortak bir nokta var arkadaşlar. Nedir bu? Ürünleri uygulamadan önce muhakkak sağlam bir yüzey hazırlığının yapılmış olması lazım. Yani bu dekoratif ürünler olduğundan dolayı siz bu ürünleri yüzey kaçıklığının olduğu, kot farkının olduğu yerlerde uygulamanız sonucunda olumsuz sonuçlar ele alabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir alçıpan giydirme duvar sistemi düşünün. Bu alçıpan giydirme duvar sisteminde yalnızca ek yerlerini sıva yapıp, alçı sıva yapıp derz bandı ile beraber alçı sıva yapan ustalar daha sonra üzerine dekoratif ürün uyguladığında alttaki ek yerlerinin belli olduğunu söylüyor. Bu nedenden dolayı biz diyoruz ki dekoratif ürünler ister boya olsun ister dekoratif ürünler olsun uygulamadan önce muhakkak ve muhakkak uygun yüzey hazırlığının yapılması lazım ve Betonart, Betonart Fresh ve cam sıvı ürünlerini de kullanacaksanız eğer muhakkak altta rengine uygun astar kullanmanız gerekli. Örnek veriyorum, 29 farklı renkte cam sıvı üretme kabiliyetine sahibiz. Bu ürettiğimiz 29 farklı cam sıvanın seçmiş olduğunuz rengine uygun olarak altta rengine uygun astar kullanmanız gerekli. Aksi takdirde renkte dalgalanma sorunlarıyla karşılaşmanız olası bir sonuçtur. Betonart için de aynı şey geçerli. Betonart'ın da stokta koyu gri ve açık gri renkleri bulunmaktadır. Seçmiş olduğunuz betonart rengine göre muhakkak altta rengine uygun astar kullanarak işlem yapmanız gerekli. Ben bu sırada sorumu tekrarlayayım sizlere.
İç mekanda brüt beton görüntüsünü elde etmek amacıyla ve ortamdaki kötü kokuyu absorbe edebilme yeteneği bulunan kullanıma hazır renkli sıvamızın adını soruyoruz. Doğru cevabı 0532 552 87 82 numaralı Kalekim'in WhatsApp hattına doğru cevabı yazan ustalara sürpriz hediyemizi göndermiş olacağız. Peki arkadaşlar, Biboya'nın iç cephe ürün gamından bahsettik, dış cephe ürün gamından bahsettik, elastik boyalardan bahsettik. İç cephede mat trendi, ipek mat trendiden bahsettik. Silinebilirliğe hızlıca değinmeye çalıştık ve aynı zamanda olmazsa olmaz konulardan bir tanesi de yüzey hazırlık malzemesi. Peki Biboya'nın içerisinde yüzey hazırlık olarak neler var? Tabii ki de iç cephe astarı, dış cephe astarı, kullanıma hazır ince ve kalın akrilik macunlar ve aynı zamanda da çimento esaslı macunart dediğimiz Biboya macunart ürünümüz yüzey hazırlık malzemelerinin içerisinde yer alıyor. Peki burada dikkat edilmesi gereken size öneri olarak sunabileceğimiz konu ne? Bazen yani bu yayına çıkmadan önce bazı ustalarla konuştuğumuzda ya da bazı bayilerle konuştuğumuzda astarı renklendirmenin bir sıkıntısı olur mu diye sorular gelmişti bize. Arkadaşlar astarı renklendirmenin bir sıkıntısı yok. Aksine örtücülüğünüze çok güzel katkı sağlar ve aynı zamanda boyanın yüzeyde tutunmasına da yardımcı olmuş olur sizlere. Ve genel olarak bizler her ürün gamında önerdiğimiz gibi, örnek veriyorum işte toz ürün gamında nasıl ki belli bir astarı öneriyorsak iç cephede de yani boya ürün gamında da uygulamadan önce muhakkak kendi astarımızı ürünlerimizin altında görmek istiyoruz. Astar kullanmak aynı zamanda hem yüzeydeki tutunmaya yardımcı olurken ve aynı zamanda özellikle yeni yapılmış evlerde yeni birisi taşınacağı zaman alttaki boyanın markası ya da herhangi bir kimyası konusunda fikir üretemediğimiz durumlarda yüzeye vurulacak olan yeni boyadan önce muhakkak bir astar aynı zamanda hem boyanın tutuculuğuna hem de örtücülüğüne katkı sağlamış olacaktır. Sizlerden gelen sorulara hızlıca bakıyorum bir yandan da yorumlarınız da devam ediyor. Hayri iyi de iyi yayınlar demiş. Teşekkürler. Kadir Keyvan ustamız çok güzel anlatıyorsunuz. Teşekkürler, katılımlarınız için teşekkür ederiz. Her akşam düzenli olarak katılan ustalarımız var. Onları artık isimlerinden aşina olmaya başladık. Katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. Baktığımızda Bayram ustamız dış cepheleriniz harika demiş. Teşekkür ederiz. Kullanıp da olumlu geri dönüşlerinizi yazdığınız için biz teşekkür ederiz sizlere.
Kale boya daha sağlam, daha oturaklı olurdu diyen bir ustamız var. Şunu söyleyeyim sizlere. Biz boyadaki köklü değişimleri boyacı ustalarıyla konuşarak sağlamış olduk. Yani bizler ürünün içeriğinde ilgili reçetelerin, formülasyonun güncellenmesini, ürün ambalajının değiştirmesini tamamen ustalardan almış olduğumuz yorumlarla düşündük ve yine ustalardan gelen yorum, eğer ki sizin ürününüzü kullanıp aklında çok olumsuz yargılar oluşan ustalar olursa eğer, isminizin de sabit kalması durumunda tekrardan aynı yargıyla, olumsuz yargıyla sizlere yaklaşabilir denildiğinden dolayı bizler hem ürün isminde hem ürün reçetelerinde komple bir revizeye giderek yepyeni ürünler sizlere tasarlamış olduk. Kılcal çatlak için hangi astarı kullanmak lazım demiş Seyhan ustamız. Kılcal çatlak için astardan ziyade Biboya'nın dış cephe ürün gamı içerisinde Konfort serisinde bulunan elastik konfort ve süper elastik konfort ürünlerini önerdik. Ama şu tabii ki de bir gerçek. Herhangi bir çimento esaslı bir malzemenin üstüne boya ürününü uygulayacaksak eğer muhakkak altta astar kullanmamız lazım. Ama şu anda astarların genel yapısına baktığımızda çatlak köprüleme özelliği bulunmamakta. Ama eğer ki siz bir boya kimyasalını kullanayım ve çatlak köprüleyebilsin dediğimiz anda elastik konfort ya da süper elastik konfort ürünlerini kullanabilirsiniz çatlak köprülemede performans almak istiyorsanız. Ki ben eminim ki eski adını bilen ustalarımız da var. Eski Kale Boya markası zamanında Performa Artı diye geçen ürünümüz Bi'Boya markasında ilgili revizyonlarla beraber elastik konfort olarak karşımıza çıkıyor. İbrahim ustamız WhatsApp hattımızı sormuş. Evet, yazdığınız gibi 532 552 87 82 numaralı Kalekim WhatsApp hattına doğru cevabı verenlere sürpriz hediyemizi göndermiş olacağız. Bir haftalık konu değil, haftaya bu konuyla devam edelim demiş Ümit ustamız. Evet, biz bu yayının başlığında şunu fark ettik sizin yapmış olduğunuz yorumlarla beraber. Dedik ki boya ürünlerimiz konusunda ustalarımız bir fikir sahibi olsun. Daha sonraki yayınlarımızda da daha detaylı olarak sizlerin karşısına çıkmış olalım. Zafer ustamız WhatsApp hattımızı paylaşmış. Mahrum etmeyelim. Dediğimiz gibi doğru cevabı veren bütün ustalarımıza hediye ürün sürpriz hediyemizi göndermiş olacağız. Bir ustamız tekstürlü boya işleyelim demişler. Evet, ben atladım tekstürlü boya, yani grenli desen boyamızı atladım. Yine Comfort serisi içerisinde yer alan elastik grenli Comfort ürünümüz var. Bu ürün tekstürlü yüzeyler, yani tırtıklı yüzeyler tasarlamak amacıyla ortaya çıkmış bir üründür. Ama bu ürünün şöyle bir ufak bir nüansı var. Sizler tekstürlü bir desen çıkartacağınızdan dolayı desenin çıkıp düz kalan kısımda alt tabakadaki rengi gösterebilir.
Bu nedenden dolayı özellikle örnek veriyorum mercan rulo, postaki rulo ya da izmarit ruloyla bu ürünler uygulama yapılabilir ve ürünleri uygulamadan önce bu tarz alttaki rengin mevcut dokuya zarar vermemesi adına muhakkak ve muhakkak rengine uygun astar kullanmanızda fayda var. Özellikle grenle desen çıkartan boyalarda. Hüdayi ustamız iyi yayınlar, iyi sunumlar demiş. Teşekkürler. Ben hızlıca son kez sorumu tekrarlayayım ve ufak ufak yayınımızı toparlayalım. Arkadaşlar bu akşamki sorumuz Bi'Boya markası adı altında kullanıma hazır, ortamdaki kötü kokuyu absorbe edebilen renkli dekoratif ürünümüzü soruyoruz. İç ortamlarda, iç mekanlarda brüt beton görüntüsünü sağlayan ürünümüzün adını soruyoruz. Kritik nüans ortamdaki kötü kokuyu absorbe edebilme yeteneğidir. Doğru cevabı veren ustalarımıza 5 sürpriz hediye puan sürpriz hediyesini göndermiş olacağız ve Kalekim'in WhatsApp hattı olan 532 552 87 82'ye doğru cevabı göndermelerini rica edeceğiz. Selahattin Ustamız demiş ki bir de ahşap koruyucu ve verniklere de yer versek iyi olur demişler. En kısa zamanda neden olmasın, bu da bir canlı yayın konusu olarak sizlerin karşısına çıkabiliriz. Soruyu soran ustalarımız olmuş. Soruyu tekrarladım. Bir sonraki yayında WhatsApp hattında arkadaki afişte de sorarsanız iyi olur demiş. Neden olmasın Fırat Ustam? Öyle bir tasarım yaparak sizlerin karşısına çıkabiliriz. Arkadaşlar ufak ufak toparlayalım. Bu akşamki canlı yayın sorumuzu sorduk. Kalekim'in WhatsApp hattına doğru cevabı veren ustalarımıza hediye Kalekim Usta Kulübü yeleklerini göndermiş olacağız. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bir başka canlı yayında tekrardan görüşmek üzere.